Arkadaşlar sizlerin de bedava kasa açabilmesi için bu videoda üç kişiye üç euroluk C S G O nokta net bakiye kodu veriyorum. Çekilişe katılmak için videoyu beğeniyorsunuz, kanalıma abone oluyorsunuz, ardından Instagram kullanıcı isminizi de bu videoya yorum olarak yazıyorsunuz. Ben de kazanan üç kişiye üç euroluk kodları bir sonraki videonun sonunda veriyorum. Katılacak herkese bol şans. Arkadaşlar selamlar, efsane bir C S G O nokta net videosuyla daha karşınızdayım.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night.
Bu videomda başlıkta görmüş olduğunuz efsane olayı sizlere göstereceğim. on üç yaşında bir izleyicim bana Discord'dan mesaj attı abi. Hemen o mesajları sizlere göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi bakın, haftanın kasalarından on dolardan karambit katladım dedi bana, inanmadım. Bakın S S atsana hangi kasa dedim. Hani bu haftanın yeni kasaları vardı ya, on dolarlık olanı açmış, karambit Damascus stil çıkarmış. İnanmamıştım ama görmüş olduğunuz gibi S S attı. Zaten buradaki tepkilerimi görüyorsunuz. F B üç kodunu kullanarak siteye bakiye yüklemiş ve on dolara üç yüz yetmiş üç dolar. Abi inanamıyorum, otuz yedi katını katlamış ya. Böyle bir karambit çıkarmış, envanterine de çekmiş. Şimdi onu göstereceğim sizlere inanmıyorsanız eğer. Görmüş olduğunuz gibi bu kardeşimizin profili bu. Aha da burada çıkardığı item. Hatta bakın on dolarlık Rayman kasası var ya, ondan da hol çıkarmıştı bu. Fatih'in videosunda vardı zaten. Şimdi de bizim kodumuzu kullanarak on dolara üç yüz yetmiş dolarlık karambit çıkarmış. Şöyle envanterinden de görebilirsiniz abi. Yalan dolan yok. Az siktir ya. Bakın çektiğini gösteriyorum ama şu anda Steam'de bir arıza olduğu için <laughs> maalesef gösteremiyorum size. Ama arkadaşın profiline girdiğinizde görürsünüz. Sitenin bizlere şans verdiği falan yok. Bu görmüş olduğunuz on üç yaşındaki kardeşimiz hem hol çıkarıyor yedi yüz elli dolarlık hem de üç yüz yetmiş dolarlık karambit çıkarıyor. Şimdi biz de o kasadan çıkarmaya çalışacağız. Bize çıkar mı bilmiyorum ama yani on dolarlık kasa abi. Nasıl çıkardın sen? Cidden bu C S G O nokta net izleyicilerime şans veriyor abi.
Siktir lan.
Ben çıkaramıyorum, onlar çıkarıyor. Anlamış değilim. Bakın kaç videodur batıyorum. Bir katlayamadım. Bir tane daha açıyorum bundan. Yalnız içeriği de çok güzelmiş ya. Bir tane şu Glock'tan çıkarırsam envantere çekerim ama zor gibi gözüküyor. Çünkü gerçekten aşırı fazla item var sitede. Pardon, kasada. Biraz hızlı açalım. Farm yapalım bu kasadan. yetmiş yedi dolar geldi, süper. yüz bir dolar geldi. Çok iyi gidiyoruz şu anda. yedi dolar. altmış beş dolar. on dört, otuz sekiz, yüz yirmi beş dolar. beş yüz dolara katladık üç dakikada. Şöyle açmaya devam ediyorum. Tamamdır. beş yüz dolara katladık. Artık bırakıyorum bu kasayı. Biraz da diğer kasadan devam edelim. yirmi dolar verip yirmi üç dolar aldık. yirmi beş aldık. yirmi bir, otuz iki, yirmi yedi, yirmi. Bakın yirminin altına ilk kez düştük galiba. elli dolar. yetmiş beş dolar. Bu haftanın kasaları on numaraymış cidden. Açmadığıma şu anda üzüldüm doğrusu. Son dört günü kalmış. Daha çok fazla açarız.
altı yüz dolara katladık bile. Çok iyi gidiyoruz şu anda beyler. Biraz da Elon Musk açayım ya. Elon Musk'tan uzun zamandır eldiven bıçak çıkartamadım. Arkadaşlar diyelim ki sizler de C S G O nokta net'e bakiye yükleyip katlamak istiyorsunuz. Soldaki para bölümüne tıklıyorsunuz. Buradaki promosyon kodu bölümüne de F B B, F B B bir, F B B iki, F B B üçten F B B otuz üçe kadar olan kodlarımı kullanarak yüzde yirmi beş bonus kazanabiliyorsunuz. Mesela siteye yüz liralık bir bakiye mi yüklemek istiyorsunuz? Bu otuz üç kodumdan herhangi birini kullanırsanız eğer o yüz liralık bakiye siteye yüz yirmi beş T L olarak gelecek. yirmi beş lira benden sizlere hediye olmuş olacak. Lütfen açıklamanın üstünde zaten bütün kodlarım yazıyor. Lütfen kullanmayı unutmayın. Umarım bu videoda çıkartırım. Oğlum aslında o kardeşimizin açtığı kasadan zorlasam mı ya karambit çıkarmak için? Bize de çıkar mı ki? O kadar şanslı değilim ama bize kesin çıkmaz. Bitcoin kasası beş dolara düşmüş. Şuradan bir tane bıçak alana kadar uğraşmayı düşünüyorum. yirmi dolar veriyoruz. yirminin altına düşmediği sürece hiç problem yok. Katlatmasa da olur. Biraz gerildim abi. Bacaklarımı falan sallıyorum. Hadi. kırk dört dolar. kırk dört. on bir. yedi. Galiba bıçak çıkmayacak. Çok fazla zorlamanın lüzumu yok. yirmi üç dolar. Bu arada arkadaşlar oruçlar nasıl gidiyor ya? Nasıl, memnun musunuz Ramazan ayından? Acıkıyor musunuz? Ben hiç acıkmıyorum ya. Ya vallahi galiba Allah yardım ediyor bize beyler. Oruç konusunda cidden hiç acıkmıyorum da susamıyorum da. Zaten evden çıktığımız yok. sekiz yüz dolara kadar geldik. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Her zaman olduğu gibi bıçak kasalarından açıp kontrata basacağım. Biliyorsunuz talon bıçağı çektim envantere. Belki güzel bir şey gelirse yine onu da sonraki ay çekerim. beş yüz kırk sekiz dolar. Şunu da açıp tekrar kontrata basacağım. Navaja Knife. Çok kötü bir bıçak geldi. Şöyle hepsini kontrata basıyorum. altı yüz dolara bakalım bize ne gelecek. üç yüz beş dolarlık kaplumbağa eldiven geldi. Ama maalesef ben bunu beğenmiyorum. O yüzden daha fazla şu on dolarlık kasadan açmak istedim. on yedi dolar, otuz beş. Bak kırk hep battık şu ana kadar. kırk dolar veriyoruz çünkü. Düşük bakiye geliyor. otuz üç dolar. Ya buradaki şansımızı kullanmıştık. Keşke hiç açmasaydım. Bir daha öyle yüz dolar falan katlayamayacağız sanırım. Evet. Öyle gözüküyor. yüz elli dolar. yüz elli dolar. Ne çıktığını görmedim ışık hızında sattığım için. Bir tane Kill Confirm, bir tane de Wildfire gelmiş. Çok iyi. Bir ikili daha bıçak değil de dörtlü Hyper Knife patlatalım. üç yüz otuz iki dolar. Çok güzel. üç yüz otuz dokuz dolar mükemmel. Tekrar üçlü açıyorum bıçak kasasından. Bir de öyle kontrata basalım. Hadi bakayım be. Hadi bakayım be. Bir tane Bayonet Fade ver. Bayonet Doppler ver. Bana bir şeyler ver. Güzel bir şeyler ver istiyorum ya.
Evet. Çok da güzel bir şey vermedi açıkçası. dört yüz doksan bir. dört tane açabiliyor muyum? Açamıyorum. Lan iki dolarla açamıyorum. Hemen şu bonus kasasını bir harcayayım. Şundan bir üç, iki tane açsak yeterli herhalde. Diyecektim ki maalesef açılmıyor. O zaman şundan açacağız. iki dolar lazım bana bak. iki dolar. iki dolar ya. Tamam. Evet. Dörtlü bıçak kasasından şimdi açabiliriz. dört taneyi gömdüm. Umarım renkli bir tane bıçak gelir. Gelmezse de tüm her şeyi satıp eldiven kasası satıp batacağım anasını satayım. Kafayı sıyırdım çünkü ben. yedi yüz otuz bir dolar geldi. Evet arkadaşlar, büyük riskin de riskini yapacağım şu an. En leş kasa olan bu eldiven kasasından üç tane açacağım. İstediğim eldiven Special Gloves Fade. Biliyorsunuz talon bıçağı çektim Marble Fade. Onunla en uyumlu bu eldiven olduğu için bundan istiyorum. Lütfen bir tane gelseydi lütfen ya. Ben size diyorum abi, çok kötü kasa ya. Cidden çok kötü kasa, baksanıza. Ya, İnanılmaz kötü kasa. Ama olsun abi, batmayı oynadık. Yapacak bir şey yok. Her video katlıyoruz zaten. Bunun öcünü alırız bir sonraki videolarda. yüz yirmi üç dolar. Bir tane daha açtık, yüz seksen. iki yüz kırk. Hemen ikili açmaya devam. yüz yetmiş sekiz çok kötü. seksen altı, yüz otuz beş dolara kadar düştük. Biraz daha şu kasadan farmlamaya çalışacağım. yetmiş iki dolar tamamdır. Bir tane daha bıçak kasası açmaya hak kazandık. Boom. iki yüz kırk dolar süper. yüz on beş kötü. iki yüz kırk süper. İki tane açalım. Abi bu ne ya? Al işte. İnanılmaz. Biraz daha şundan farmlayalım. yüz yirmi dört dolar, yemin ederim efsane kasa. dört gün kalmış, bitmeden açın abi bakın. on üç yaşındaki izleyicim bile karambit çıkardı o bıçaktan. Yani bıçaktan diyorum bak, konuşmayı bile unuttuk ya, kasadan. Şöyle açmaya devam ediyorum. üç yüz elli dört, iki yüz altmış bir, iki yüz otuz bir, üç yüz kırk iki, iki yüz bir. Evet, battık. Biraz daha. Biraz daha. iki yüz elli yedi çok iyi. Yine katlarsak eğer. Amık ya. Ulan bu bıçak kasasını gerçekten anlamış değilim ya. Bir batırıyor bir çıkarıyor. Bir batırıyor bir çıkarıyor abi. Çok manyak bir kasa ya. Evet, artık son açımımız, maalesef ondan da zarar ettik. E S L kasasına bakar mısınız abi? on numara kasa yapmışlar. Zaten göstereceklerimi gösterdim bu videoda sizlere. Bu kasadan açabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir önceki videomuzun çekilişinin kazananını açıklayacağım. Evet arkadaşlar, dokuz yüz altmış bir kişinin katıldığı çekilişi açıklıyorum. İlk kazanan İbrahim elli dokuz. Hadi bana çıksın bu sefer demiş ve çıkmış gerçekten. Bakalım bu arkadaşımız bizi takip ediyor mu? Vallahi gördüm, takip etmiyorsun, elendin. Hemen yeni birini çekelim. Bu arkadaşa yazın abi, takip etmediğin için elendin yazın da. Takipten çıkanlar olayı anlasın abi. Samet Bayram, bu daha önce çekiliş kazandı galiba. Vallahi çok tanıdık geldi ismi. Acaba kazandı mı? Evet. E, takip ettiği için kazandı. İkinciyi çekiyorum. Kubilay Yıldız.
Takip ediyor mu? Ediyor. Son kazanan arkadaşımız da Mehmet Can Kısa. Bu arkadaşlar bana Instagram veya Discord'dan ulaşıp kodlarını alabilirler. Ee, gördüğünüz gibi bu da kazanmış. Buradan kazanamadınız diye üzülmeyin abi. Şu anda canlı yayındayım. Canlı yayındaki çekilişten de kazanma şansınız var. Ve en büyük olay da yarın akşam, yani on beş Mayıs akşam saat yedide on bin lira değerindeki çekilişimizin açıklanacağı yayınım başlıyor. Twitch'ten takip edip bildirimlerinizi açın ki yayını açtığımda haberdar olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşçakalın.